Merhaba arkadaşlar, mutfağıma, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle sodalı ıspanaklı tepsi böreği yapacağız arkadaşlar. Hem pratik hem de çok lezzetli bir börek. Malzemelerimizi sayalım. dört adet yufkam var. Yarım kilodan az ıspanağım var. bir çay bardağı sıvı yağ, bir tane soda, bir kase lor peynirim var. Yumurtanın beyazını kullanacağım arkadaşlar sosu içinde. Malzemelerimizi yapmaya başlayalım. Arkadaşlar lor peynirimi koyuyorum kaseme, kabıma, ıspanağımın içine. Bir tatlı kaşığı tuz, dört yemek kaşığı sıvı yağ döküyorum. Sıvı yağını kendinize göre de ayarlayabilirsiniz. Bir çay kaşığı da pul biber. İyice harmanlıyorum. Arkadaşlar böreğimizin sosunu yapmaya başlayalım. Bir çay bardağı sıvı yağ, yumurtanın beyazı, sarısını üzerine kullanacağım. Bir tane de maden suyu. Karıştıralım arkadaşlar. Böreğimizi yapmaya başlayalım. Arkadaşlar ben yuvarlak tepsi kullanacağım. Yufkamı altına seriyorum.
Yaptığımız sostan her tarafına döküyorum böyle arkadaşlar. İkinci olan yufkamı ortadan ikiye böldüm arkadaşlar. Tepsim küçük olduğu için kuru kalmayacak şeklinde iyice sürüyorum. Üçüncü yufkamı da koyuyorum. Üzerine iç harcından dökeceğim. Hemen pratik arkadaşlar. Kahvaltıya diye harika bir tarif. İç malzememizi de üzerine döküyorum. Her tarafına eşit bir şekilde. Büyük fırın tepsisinde de yapabilirsiniz arkadaşlar. Diğer yufkamı da koyuyorum üzerine.
En son yufkamı koydum arkadaşlar. Etrafına olan, kenarında kalanları da üzerine kapatıyorum. Kalan sosumuzu da şöyle üzerine gezdiriyorum. Yumurtamızı üzerine sürelim. Yumurtamızın üzerine bir yemek kaşığı yoğurdumu ilave ettim. İkisini iyice karıştıralım arkadaşlar. Böreğimizin üstüne sürmeye sürelim. İsteğe bağlı susam veya çörek otu da dökebilirsiniz arkadaşlar. Susamına ben bolca döktüm. yüz yetmiş derecedeki fırında otuz otuz beş dakika pişirelim arkadaşlar. Fırınıma götürüyorum. Arkadaşlar böreğim pişti. Yarım saatte pişirdim. Ben kestim arkadaşlar.
Altı da böyle arkadaşlar. on dakikada hemen hazır yapabileceğiniz bir börek. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone değilseniz abone olup daha değişik tariflerden haberdar olmanız için zil sesini açmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Yepyeni bir tarifle görüşmek üzere. Hoşça kalın.